Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E, dostlar, tedbir amaçlı mecburen birkaç videoyu önden sürekli yapıyorum. Bunun sebepleri var tabii. E, ya şehir dışına çıkacağım zaman birkaç gün e, çalışma odamda olamayacaksam mecburen onların videosunu yapmak zorundayım. E, bir de tedbir olarak birkaç video önden gitmem lazım. Hayat e, sürprizlerle dolu. Bir telefon, bir cenaze haberi gelirse şehir dışına çıkabilirim. Onun için her zaman önümdeki birkaç günün videosunu hazır bulundurmam gerekiyor. <coughs> Kusura bakmayın. Bundan dolayı bazı hataların telafisi birkaç gün sonra oluyor. Bundan bir hafta önce konakçı Hocanın Mustafa İslamoğlu hocamıza yaptığı hakaretten dolayı ona bir cevap yaptım ve bu cevap da e, onun kadar sert oldu. Yani o şeytan demiş, ben iblis dedim. E, o hakaret etmiş, ben de toplum arasında o hakaretin misliyle karşılık vermek için senin babandır gibi, senin anandır gibi diyerek maalesef maalesef hatalı kelimeler kullanmışım. O videodaki üslubumdan dolayı herkesten özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. O da bizim hatamız, kusurumuz. E, yapacak bir şey yok. Bazen e, kendimi kaptırıyorum ve maalesef e, doğaçlama olarak yanlış kelimeler ağzımdan çıkıyor. Tabii kelimeler çıkana kadar bizim esirimiz. Çıktıktan sonra biz o kelimelerin esiri oluyoruz. Bu bir hataydı. Keşke onun Mustafa hocasının babasına e, laf atması gibi ben onun babasına laf atmasaydım. Annesine laf atmasaydım. E, yaşıyorlarsa kendilerinden de özür diliyorum. E, kusuruma bakmasınlar. E, bu hocanın patavatsızlığı, bu e, lakayt lakayt, rahat rahat e, topluma mal olmuş insanlara bu şekilde saldırması e, kaldırılacak gibi bir şey değil. E, bu terbiyesizliğin de cevabı verilmesi lazım ki benzer bir video yaparsa daha ağır cevap veririm. Ee, İnşallah bir gün nasip olur. Videoda söylediklerimi yüzüne söylerim.
Ben bunu hepsi için söylüyorum. E, videolarda şahıslar için ne söylüyorsam yüzlerine de söylerim. Bundan kesinlikle de çekinmem. E, çekinecek bir karakterim de yok. Yani benim öyle bir yapım var maalesef. Daha kötüsü gaza geliyorum. Yani bu kötü bir şey. Ama ben etkileniyorum söylenen sözlerden. Ucu nereye giderse gitsin. Ben hesap yapamıyorum. Yarının hesabını yapamıyorum. Ben hesapsız yaşıyorum. Ve bu kötü bir şey, iyi bir şey değil. Ama böyleyim yani, fıtratım bu. Fıtratım. İçime gömemiyorum. Yani lanet olsun diyemiyorum. İnşallah e, daha iyi duruma gelirim. İnşallah aynı hataları bir daha yapmam. Hepinizden ve özellikle e, müptezelin yine olmuyor. O zaman konakçının ebeveynlerinden özür diliyorum. Onları ben bir deyim olarak kullandım. E, toplumda bu deyimler vardır. Yani bu deyimleri kullanıyoruz. Şahsa hitaben değil, e, konuma hitaben kullanılmış sözler ama yanlış neticede. Bunu söylemek istiyorum dostlar. Şimdi gelelim Ehl-i Sünnet'in e, Miraç'tan sonraki en büyük hurafesine. Ehl-i Sünnet'in bir numaralı hurafesi Miraç'tır. Yüzlerce çeşidi vardır ama bir tane Miraç olduğuna inanırlar. Ellerinde bir tane Miraç vakası var. Onun da yüzlerce çeşit hadisi var. Her Miraç hadisi yatağından Resulü kaldırarak olayı yaşatır ve tekrar yatağına döndürür. Ama bu esnada ne konuştuğunun haddi hesabı yoktur. Biraz emek veren bunu bilir. Bundan sonraki aynı aynı saçmalıklar nerede var? Tabii ki Mehdi, Mesih, Deccal, İsa. Şimdi hepsi inanıyorlar. E, hadislerine bakıyorsun. E, birisi Anya'ya, birisi Konya'ya. Hı. Ya hadislerle inanıyorsunuz. Hadisler birbirini tutmuyor. Nasıl bir beyin var sizde? Beyinsizler. Beyin yamyamları. Diyorsun ki İsa gelecek, hadis var. E bakıyorsun hadise, kıyamet koparken gelecek.
Kıyamet kopmadan yüz elli sene önce gelecek. kırk sene önce gelecek. Bir karar verin ya. Bir karar verin. Ben Mardin'de Süryani Kilisesi'nde İsa'nın geleceğini bizzat oranın görevlisine sordum. Dedi evet İsa gelecek dedi. Ben de dedim ki bir sürü İsa var. Ben İsa'yım diyorlar. Neden gidip konuşmuyorsunuz? Neden sormuyorsunuz? Nasıl hemen üstünü çiziyorsunuz? Adam ben İsa'yım diyor. Gidip muhatap olan yok ya. Bir sürü ben İsa'yım diyen var. E sen de İsa gelecek diyorsun. E gidip sorsana o mu değil mi diye. Delillerini sor. İsa gelecek, ben İsa'yım sen değilsin. Ben İsa'yım sen de değilsin. Ya İsa gelecek diyorsun, İsa beğendiremiyoruz. Sen ne bekliyorsun? Nasıl bir şey gelecek? David Copperfield mi gelecek böyle gökten kanatlarıyla inecek? Öyle bir şey mi bekliyorsun? Anlamak mümkün değil. Bakın dostlar, Deccal ile ilgili, Yecüc Mecüc ile ilgili, Mesih ile ilgili, Mehdi ile ilgili hadisleri şöyle bir önünüze alın. Ondan sonra da sorun hangisi doğru? Kendi aralarında karar veremiyorlar. Ama gelecek. Ya kardeşim gelecek de sarı lacivert mi, sarı kırmızı mı, siyah beyaz mı? Bir karar verin ya. İnsanları salak yerine koyuyorlar. Şimdi Dantel Takkeli bakın anlatıyor. Buyurun hep beraber dinleyelim. Nasılmış? Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut suresi elli birinci ayet.
Muhammed Aleyhisselam'ın geleceğe dair bütün hadisleri çıktı. Bir
Bakın, geleceğe doğru bütün hadisleri çıkmış. Bir iki örnek alalım. Var mı bir iki örnek? Hangi hadisleri çıktı? Bunlar var ya tam bir komedi. Şimdi zaten her konuda hadis var ama şöyle mesela bir örnek vereyim. Çıkan bir hadisi örnek vereyim. Resul diyor ki siyah sancaklılar çıkacak diyor hadis. Bu hadisi bilen IŞİD de siyah sancak açıyor. Şimdi siyah sancak hadisini bildikleri için siyah sancaklı örgüt kuruyorlar. Ondan sonra bu kafada diyor ki bakın gördünüz mü diyor, hadis gerçek oldu diyor. Siyah sancaklar çıktı diyor. <laughs> Ya çok hoş insanlar ya. Sanki adamların hadisten haberi yok. Tamam mı? Bunlar da aha bak Resul'ün hadisi gerçek oldu gördün mü? Bak siyah sancaklar çıktı diye seviniyorlar. Sonra da e, kardeşim tamam işte hadis gerçek oldu. Siyah sancaklar çıktı. Niye kızıyorsunuz? Onlar kötü. Onlar IŞİD.
İstedikleri gibi siyah sancak çıkmadı. Bakın hadis bir gün işte ahir zamanda siyah sancaklar çıkacak. Allah'ın askerleri, işte Resul'ün askerleri falan. Hadis böyle. Siyah sancak hadisi. Evet, siyah sancaklar çıktı ama ehl-i sünnet çıkmadı. Ya da ehl-i sünnet ama farklı bir ehl-i sünnet çıktı. Konuyu açan yok. IŞİD hadislerde bahsedilen kişilerdir diyemiyorlar. Çünkü problem. E, hadis çıktı diye kullanıyorlar. IŞİD'i koruyamıyorlar, savunamıyorlar. Nasıl da münafıklar. Acayip bir münafıklık ya. Hakikaten çok ilginç. İşte kardeşim hadis çıktı. Niye IŞİD'e gidip katılmıyorsunuz? Resul'ün hadisi siyah sancakları. Hadi buyurun gidin IŞİD olun. Görüyor musunuz dostlar? Ya düşünmek ne kadar güzel bir şey. Düşündüğünüz zaman var ya, hakikaten her şey sadeliğiyle, yalınlığıyla önünüze düşüyor. Bunlar işine gelen, gerçekleşen hadislerden bahsediyorlar tabii.
kısmı da çıkmayı beklemektedir. Çıkmayı beklemekte olan hadislerinden bir tanesi de Mehdi'dir. Bir tanesi Deccal'dır. Bir tanesi İsa Aleyhisselam'dır. Bir tanesi Yecüc ve Mecüc'tür. Bunlar hep farklı farklı hadislerde geleceğe dair bildirdiği yüzlerce mesele gibi çıkmayı beklemektedir.
Şimdi bakın söylediğini tekrar ediyoruz. Hiçbirisi tek bir hadiste yok. Hadisler var ama bir tane hepsini anlatan hadis yok. Parça parçaymış. Neden parça parça? Birinde önce gelen ötekinde sonra geliyor. Birisinde diğerinin gelme süreleri arasında müthiş fark var ve sıra değişik. Şimdi hangi hadisi kabul edeceğiz? Mesela Resul bir hadiste demiş ki Deccal gelecek. Öteki hadiste demiş ki Mehdi gelecek. Şimdi bu hadislerin önünü arkasını doldurarak yerine koymaya çalışıyorlar. Çıkan netice ne biliyor musunuz? Biraz emek verin lütfen ya. <laughs> Biraz emek verin. Komediyi görün, komedi. Bunlar, bunlar sahtekar. Bunlar saklıyorlar. Hadislerin önünün arkasını saklıyorlar, ravileri saklıyorlar, hikayeleri saklıyorlar. Devam ediyoruz.
Kıyamete yakın dönemde bunların tamamı vuku bulacaktır. En
Kıyamete yakın dönemde tamamı vuku bulacak. Şimdi bakın dinleyelim.
evvel Deccal çıkacak hadislerde
Önce Deccal çıkıyor. Lütfen anlayın.
gördüğümüz kadarıyla. Hemen peşinden tam karşısındaki bir kuvvet, Allah'ın desteklediği bir kuvvet, İmam. Hadislerde Mehdi diye geçmez, İmam diye geçer. İmam
Bakın ne güzel söylüyor. Hadislerde Mehdi yok. İmam çıkacak.
çıkacak. Hemen peşinden Deccal ordusuyla beraber imamı Hazreti Mehdi'yi Kudüs'te kuşattıktan sonra Allah-u Teala İsa Aleyhisselam'ı yardıma gönderecek ve Deccal'ı İsa Aleyhisselam öldürecek ve İslam tekrar bütün dünyada hakim olacak. yirmi
Bakın. İslam bütün dünyada hakim oluyor. Şimdi dostlar, bütün dünyada İslam hakim olduktan sonra Kur'an'a göre, sünnetullah'a göre, yasalara göre bozulma ihtimali nedir? Artık bir müşrik yok. Artık bir kafir yok. Artık bir ateist yok. Her şey, her şey düzelmiş ve herkes Müslüman olmuş. Bakın, şurayı kaçırmayın. Müslümanların iktidar olması başka bir şey, herkesin Müslüman olması başka bir şey. Müslümanlar iktidar olur, emirleri altında kafirler vardır. Öyle değil. Öyle değil. Bütün insanlar Müslüman olacak. İslam yeryüzünü komple kuşatacak. Padişah Müslüman, halk Hristiyan değil. Buna inanıyorlar. Sonra da bunun bozulacağını söylüyor. Bakın dinleyin.
yıllık, otuz yıllık bir kuvvet döneminden sonra tekrar bozulma başlayacak ve peşinden dünyada tek bir kişi Müslüman kalmayıncaya kadar bozulma, o süreç devam edecek.
Peki. Yani buna da inanıyorlar. İslam yeryüzünden silinecek. Allah nurumu tamamlayacağım diyor ya. Bunlar diyor ki hayır diyor. İslam diyor yeryüzünden silinecek. Hani İsa başarmıştı? Hani İsa Kudüs'te Mehdi ile bir olup Deccal'ı öldürmüştü? Şimdi İsa ile Mehdi yirmi otuz yıl iktidar sürüyor. yirmi otuz yıllık iktidardan sonra İsa diyelim ki kırk yaşında geldi. otuz yılda iktidar sürdü. Matematiğe bakın. Oldu yetmiş. Sonra ne oluyor?
Sonra en son adım olarak güneş batıdan doğacak ve yüz yirmi yıl geçtikten sonra kıyamet kopacak. Bunlar
Bakın. Şimdi otuz kırkında geldi. otuz kırk iktidar oldu. Ondan sonra yüz yirmi yıl dünya kafirlerin elinde. Kıyamet koptuğunda İsa yaşıyor mu yaşamıyor mu buyurun. İsa tekrar ölecek o zaman. Eğer iki yüz elli yıl yaşamayacaksın. Ya da iki yüz yıl. Ya İsa ile Mehdi'yi iki yüz yıl yaşatacaklar ve o dünyanın sapmasını, hak yoldan sapmasını İsa şahit olacak. Ya da kıyametten önce İsa gelecek şartı bitti. İsa kıyametten yüz elli yıl önce geliyor. otuz kırk yıl hükümdar oluyor. Ondan sonra ölüyor. Aradan geçiyor yüz yirmi yıl. E bu yüz yirmi yıl boyunca insanlar yeniden İsa geleceklerse ne olacak? Demesinler mi?
Hakikaten trajedi ya. Adamın matematiğine bak. Şimdi kıyamet kopmadan önce İsa gelecek diyor. Adam İsa'yı getiriyor, savaştırıyor, kazandırıyor. otuz yıl hükümdarlık veriyor. Ondan sonra İsa ortadan kayboluyor. Yine göğe çekilecek herhalde. yüz yirmi yıl daha geçiyor. yüz yirmi yıl sonra kıyamet kopuyor. Zavallılar. Ama böyle düşünüp analiz ederseniz bunu yakalarsınız. Düşünmeden, analiz etmeden dümdüz dinlerseniz kıyamete yakınken, kıyamet koparken İsa'nın geleceğine inanırsınız. Adam hadislere bakar, İsa ile kıyamet arasına yüz yirmi yılı yapıştırır. Nasıl? İyi değil mi? Şimdi baştan bir daha dinleyeceğim.
Bunlar son dönemler. Muhammed Aleyhisselam birçok hadisinde bu olayları bize anlatıyor.
Evet. Birçok hadisinde bu olayları bize anlatıyormuş. Ayet yok. Bakın şimdi lütfen baştan sona dikkatli tekrar dinleyelim.
Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi?
Yetmiyor.
Ankebut suresi elli birinci ayet.
Yetmiyor.
Muhammed Aleyhisselam'ın geleceğe dair bütün hadisleri çıktı. Bir kısmı da çıkmayı beklemektedir. Çıkmayı beklemekte olan hadislerinden bir tanesi de Mehdi'dir. Bir tanesi Deccal'dır. Bir tanesi İsa Aleyhisselam'dır. Bir tanesi Yecüc ve Mecüc'tür. Bunlar hep farklı farklı hadislerde geleceğe dair bildirdiği yüzlerce mesele gibi çıkmayı beklemektedir. Kıyamete yakın dönemde bunların tamamı vuku bulacaktır. En evvel Deccal çıkacak hadislerden gördüğümüz kadarıyla. Hemen peşinden tam karşısındaki bir kuvvet, Allah'ın desteklediği bir kuvvet, İmam. Hadislerde Mehdi diye geçmez, İmam diye geçer. İmam çıkacak. Hemen peşinden Deccal ordusuyla beraber İmamı Hazreti Mehdi'yi Kudüs'te kuşattıktan sonra Allah-u Teala İsa Aleyhisselam'ı yardıma gönderecek ve Deccal'ı İsa Aleyhisselam öldürecek ve İslam tekrar bütün dünyada hakim olacak.
Dikkat edin. Mecburen durdurmam gerekiyor. Bakın. İslam bütün dünyada hakim oldu. İsa geldi, Mehdi geldi, Deccal geldi, Yecüc Mecüc geldi. Ama kıyamet kopmuyor. Ne oluyor? otuz yıl hükümdarlık, yirmi otuz yıl.
yirmi yıllık, otuz yıllık bir kuvvet döneminden sonra tekrar bozulma başlayacak ve peşinden dünyada tek bir kişi Müslüman kalmayıncaya kadar bozulma, o süreç devam edecek. Sonra
Sonra ne olacak? Ne olacak biliyor musunuz? yüz yirmi yıl daha geçecek.
en son adım olarak güneş batıdan doğacak ve yüz yirmi yıl geçtikten sonra kıyamet kopacak. Bunlar
Nasıl dostlar? Beğendiniz mi?
son dönemler. Muhammed Aleyhisselam birçok hadisinde bu olayları bize anlatıyor.
Bu kadar dostlar. Yani daha fazla bir şey söylemeye de gerek yok. Adamların matematiği de bu. Hikayesi de bu. Ve şu anda bir sürü ben İsa'yım, ben Mehdi'yim diyen insanlar var. Hiçbiriyle gidip konuşmuyorlar. Neden? Yalan olduğunu kendileri biliyorlar. Kimi göstersen göster adam yalancı diyor ya. Kabul etmiyor. Neden kabul etmiyorsunuz kardeşim? E geldi diyorsunuz, Mehdi ilim yapıyor diyorsunuz. Ya ben çocuktum, seksenli yıllarda Mehdi Hindistan'da eğitim alıyor diyorlardı. Bakın Mehdi Hindistan'da eğitim alıyordu seksenli yıllarda. E ne oldu? Yok. Her tarikatın şeyhi Mehdi oluyor. Ölünce tüh değilmiş.
E dostlar, eğer size Kur'an yetmiyorsa akıbetiniz bu. Sürekli birisi gelip kurtaracak diye pasif pasif beklersiniz. Onlar üretirken, sizi öldürmek için plan yaparken siz de Subhanallah, Subhanallah diye başlayıp sup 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 diye hızlanırsınız ve netice dünyada gördüğünüz gibi perişan, perişan bir ehli sünnet. Bunların hiçbirisi İslam devleti değil. Hepsi tarikat devleti, hepsi mezhep devleti. Dünyada Müslüman bir devlet yok. Hepsi kendi fıkıhlarını yazmışlar, kendi fıkıhlarıyla devlet yönetiyorlar. Adına da İslam devleti diyorlar. Dünyada İslam devleti yok. Tarikat ve cemaatlerin devletleri var. Bunu herkes biliyor zaten. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle olsun.